Çerkezköy'de on iki ila on sekiz saatleri arasında dışarı çıkan vatandaşlar maskelerini takarak ve sosyal mesafe kuralına uyarak park ve yeşil alanlarda güneşli havanın tadını çıkardı.
Şu anda e, sokağa çıkma izniniz e, başladı. Saat on ikiden altıya kadar dışarıdasınız bu pazar günü. E, iki ay sonra gelen bir özgürlük vardı dört saatlik geçen hafta. Bu hafta tekrardan e, dışarı çıktınız. E, neler söylemek istiyorsunuz?
Çok memnunuz yani bu imkanlar bize sağlandığı için çok memnunuz mesela. Keşke ta sağlanmış olsa. <laughs> Canımız sıkılıyor biraz ama ne yapalım. Buna
Siz, siz bu süreçte e, ne kadardır evdesiniz? Hiç çıkmıyor muydunuz dışarı?
ben iki aydır evdeyim. Bir geçen pazar çıktım. Bir de bu pazar çıktım. Geçen yani iki haftadır çıkıyoruz işte. Bir de pazartesi gün çıktım. Tıraş oldum iki saat falan. Başka çıkmıyorum mesela.
Sosyal mesafeyi kollama uğraşıyoruz. Mümkün mertebe. Hava alıyoruz. Canımız sıkıldı. Bir iki ay oldu evdeyiz. Öyle günümüzü değerlendirme uğraşıyoruz.
İyi oldu diyorsunuz yani.
Çok iyi oldu, çok iyi oldu.
Bugün biraz da saatler uzun. dört saatte altı saat oldu.
Evet. Saatler, evet biraz uzadı saatler de biz o kadar duracağımızı tahmin etmiyoruz ama dört beş saat dışarıdayız gene. Mümkün mertebe değerlendirme uğraşıyoruz.
Evdeyiz, çıkmıyoruz. Ama İzinli günlerde işte ikinci oluyor. Çıkıyoruz böyle bir gezinelim, hava alalım gibi.
Çok sıkıldınız değil mi evde?
E, tabii ki. Tabii ki. Ama sıkıldık ama ne yapacağız? Başka yapacak bir şey yok ki. Mecburen. Yani sağlığımız için yani. İnşallah kısa bir zamanda biter bu hastalık. Normale döneriz.
Vallahi memnunuz. İşte gölge arıyoruz. Gölgeden gölgeye gitme arıyoruz. Memnunuz.
Parklar, bahçeler bu süreçte hala açılmadı. Siz de belediye meydanını mı tercih ettiniz?
Belediye meydanını buluyoruz. Bazı açılmasa dahi yine öyle bir ağaç altına takılıyoruz yani. Saat dolduruyoruz.
Çoluk çocuk var mı? Ne durumda?
Var kızım, var var, torunlar var, çocuklar var ama onları pek mümkün olduğu kadar yanımıza sokmuyoruz böyle bu bulaşıcı hastalıktan dolayı. Telefonla görüşüyoruz. Yalnız değiliz şükür.
Bayram da yaklaşıyor. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi inşallah bayramda da serbest olur, ne diyeyim kızım. Ama tabii bu afet, bu, bu hastalık varsa devlet de ne derse onu yapacağız.